Merhaba arkadaşlar. Bugün istediğiniz fotoğrafı nasıl pixel art'a dönüştüreceğinizi öğreteceğim. Eğer içeriklerimi ve videomu beğenirseniz kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Şimdi önce App Store ya da Play Store'a, fark etmez. Şey yazın. Pixel Art Maker. Gir. Burada Pixel Art Maker çıkacak, böyle bir şey. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Ha, menü. Şu Resize'nin yazan şeyin altında import photo var. Yes. Bunu full'e alın. 256. Okey.
Aslında burada fotoğraflarınızdan açılıyor ama o bölümü kestim.
İşte böyle istediğiniz fotoğraf olacak. Burada isterseniz böyle küçük küçük düzenlemeler yapabilirsiniz ama bence olduğu gibi güzel. Menü. Buradan export. Bir daha göstereyim. Şu load'un altında export. 255 256 save to photos. Photos. Okey. Buradan galerinize girip istediğiniz kişiye paylaşabilir. Ya da istediğinizi, yani istediğiniz kişiye paylaşabilir ya da istediğinize gönderebilirsiniz. Ya da böyle galerinizde pixel art olarak durabilir. Videomu ve içeriklerimi severseniz kanala abone olup like atın ve bildirimleri açın. Bay bay.